11 mesai gününde 209 bin hane, 510 bin nüfusa Merhabalar, merhabalar. Maskelerini ulaştırdık.
Ülkemiz için, insanımız için, şehrimiz için en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Bir sıkıntınız olursa Turunç Masa'yı arayın. Bütün Muratpaşa'mıza diyoruz ki insanların birbirine iki metreden daha yakın olduğu hiçbir ortamda asla maskesiz insanımız olmasın.
Belediyeden geliyoruz. Kapınıza maske bıraktık alabilirsiniz. Rica ederim.
Tedbirin sürdürülebilir olanı vardır. Bir de onurun, gururun, sevincin, çalışmanın sürdürülebilir olanı vardır. Çocuklara aktarılanı vardır. Bizim şu an yaşadığımız onur, gururla ileri yaşlarımızda anlatabileceğimiz muhteşem bir onurdur. Darısı Türkiye'mizin bütün diğer yerleşim birimlerinin başına.
Ülkemiz için, insanımız için, şehrimiz için en iyisini yapmaya çalışıyoruz.